Hikayemiz hınkal yemeye giden üç kafadarın başına gelen trajik bir olayı içerir. Yer Velindüzü Şavşat, tarih milattan önce yüz seksen bir. Hınkalın yanında kola içen Çetinius, arkadaşlarının süzmeden ayran var, kola zararlı şiştin demelerine rağmen inat yapıp kola içer ve işte sonrasında Çetinius'un başına gelenler. Ulan bunlar nereden çıktı?
Ola kaç ola kaç, geliyorlar geliyorlar.
Ulan bunlar nedir?
Geliyor oğlum, bu neyin nesidir?
Beş bala galiba ki.
Ola Çetin kaç ola kaç kaç geliyorlar kaç kaç. Kaç ola.
Öldüm ulan, kaçamıyorum daha.
Gel ola gel kaç gel lan geldiler ola gel çık.
Aa, ağaçlara tırmanın.
Ola çık geliyorlar lan geldiler. Ağzdan gel kaç ola ağızdan.
Aa, yandım, yandım vallahi, ne yapacağım? Kurtardık ha. Zoraki kurtardık ya. Ulan bu Artvin. Lan e, Çetin!
Oo, oo. Ola Çetin Çetin.
Çetin! Ulan Çetin kaçtı. Kaçacağım la. Çetin? Çetin orada mısın? Yok galiba. Hikayemiz hınkal yemeye giden üç kafadarın başına gelen trajedik bir olayı içerir. Hınkalın yanında kola içen Çetinius, arkadaşlarının süzmeden ayran var, kola zararlı, şiştin demelerine rağmen inat yapıp kolanın yanın iç kolanın yanına habele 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 habele. <laughs> Kolay olsa herkes yapar kardeşim.